Hiç bu yönüyle baktın mı?
Ama biz Kırmızı Pazartesi anlatacağız.
Ama biz Kırmızı Pazartesi'yi anlatacağız. <laughs> Yusuf Alabarda'nın yazısı Kırmızı Pazartesi, o mühim. Ona da e, okumayan varsa bir ara girsin baksın. Yusuf Alabarda, söz sende.
Evet, eyvallah. Şimdi Turgay, maalesef Kemal Bey'in ağzından yine çok hayra alamet olmayan bir takım hususlarla siyasi cinayetler.
Niye yine dediğini göstereyim mi bir numaralı fotoğrafta?
Tabii yine, tabii o hazırladık.
Bir numaralı fotoğrafı verelim.
Hemen verelim bir numaralı fotoğrafı.
Sen niye yine dedin?
Tabii tabii. Hazırlanıp geldik. Evet. Kılıçdaroğlu, AK Parti siyasi cinayetler dahil her şeyi yapabilecek pozisyonda. Bu geçen söylediği söz değil. Altta bakın işaretledim. Şu an banner geçiyor. Onu bir kaldırırsa.
on üç Mart iki bin on altıda Hürriyet Gazetesi.
on altı da evet.
Girip bakabilirsiniz.
Bu alttan ak- akan yazıyı evet. Onun bir şey yapalım. Evet. Demek ki Kemal Bey sıklıkla bu siyasi cinayetlerle ilgili hususu gündeme getiriyor. Zaten bu siyasi cinayetler dahil yapılabilecek pozisyonda cümlesinin hemen sonrasında on beş Temmuz olayı yaşandı. Evet. on beş Temmuz'a gidilen süreçte siyasi cinayetler işlenebilmiş olsaydı, dar becerebilselerdi darbelere giden yolların yapı taşıdır bunlar.
Becerebilselerdi. Evet.
Siyasi cinayetler. Demek ki on beş Temmuz gibi bir darbe planı on beş Temmuz'da olması şart değil. Bir yerlerde pişirildi. Bunun da yapı taşlarının hazırlanması lazım on iki Eylül'de olduğu gibi. Ve Kemal Bey de işaret fişeğini çakıp Mart on üç iki bin on altıda siyasi cinayetler dahil her şey şu an yapılabilecek pozisyonda diye bir açıklama yaptı. Ne zaman? beş sene evvel. Aradan geçen beş yıl sonra Kemal Bey yine durdu duramadı. Türkiye'de siyasi cinayetlerin işlenebileceğine dair bir takım açıklamalar yapıldı. Şimdi normal şartlar altında bunu söyleyen bir ana muhalefet partisi liderine demokratik hakkını soran ülkelerde bu konuyla ilgili bilgin, belgen ne diye bir baskı oluşturulma, bir baskı oluşturulması lazım.
Savcılar da sorar.
Sonrasında da savcılığa gidip elindeki bilgiyi, belgeyi vermesi lazım. Çünkü ben bir hukukçu değilim. Dün bir hukukçuyu dinledim. Türk Ceza Kanunu'na göre bir siyasi cinayetin işlenme ihtimalini göz önünde bulunduran birinin bu konuyu yargıya taşımamasının suç olduğunu söylüyor.
Kırmızı Pazartesi.
Gibi. Aynen öyle. Yani birileri ölüme gidiyor.
Biliyor, biliyor.
Herkes biliyor ya da etrafta birileri biliyor. Ama hiç kimse bir şey yapmıyorsa bu kırmızı pazartesidir. Yani o zaman bu haftaki kitap önerimizi verelim Ömer. Gabriel Garcia Marquez'in Kırmızı Pazartesi isimli eseri. Şimdi Turgay, Bir cümle sorayım. Genelkurmay'ın ışıkları sabaha kadar yanıyor desem ne anlarsın?
Darbe hazırlığı anlar.
Darbe hazırlığı. Neden bunu bir Türk vatandaşı olarak darbe hazırlığı olarak değerlendirirsin?
Genlerimizde bu, yani genetik hafızamızda işlediğinden dolayı.
Geçmiş tecrübelerin genetik hafızana işlediğinden dolayı değil mi? Çünkü neden? Bu ülkede altmış, yetmiş bir, seksen, yirmi sekiz Şubat dahil birçok zamanlar gazete manşetlerini süsledi. Genelkurmay'ın ışıkları sabaha kadar sönmedi dendiğinde bu ülkede bir sıkıntı olduğunun alametiydi.
Tir tir titrerdi siyasiler.
Sen salaları okutuncaya kadar Allah razı olsun bu milletten öncelikle. Şimdi Kılıçdaroğlu'nun bu şekilde siyasi cinayetlerden dem vurması tıpkı Genelkurmay'ın ışıkları sabaha kadar sönmedi cümlesi nasıl alarm zillerinin çalmasına kapı aralıyorsa bu da öyle. Bir şey daha sorayım. Ee, mesela İngiltere'de Anayasa Mahkemesi'nin ya da Fransa'da Anayasa Mahkemesi'nin, evet eseri getirebilirsin. Anayasa Mahkemesi'nin ışıkları sabaha kadar yandı dense ya da bir yargıç Anayasa Mahkemesi'nin ışıkları sabaha kadar yanacak dese İngiltere'de, İsveç'te ne akla gelir?
Aferin, ne kadar çalışıyor bunlar.
Ya da acaba biri açık mı unuttu der, gider kapatır enerji tasarrufu diye, değil mi?
Bravo.
Türkiye'de niye böyle demiyorsun? Çünkü hafızamız bu konuda iydiş edilmiş durumda. Dolayısıyla toplumları değerlendirirken Türkiye'de bir şey ifade eden husus Batı'da hiçbir şey ifade etmeyebilir. Yani bir Batılı Türkiye'de Anayasa Mahkemesi'nin ışıklarının yanmasından pek bir şey, Genelkurmay'ın ışıklarının yan...
Şu, şu, şöyle söyleyeyim anlaşılsın. Şimdi Anayasa Mahkemesi'nin ışıkları yanıyor cümlesini kuran kişinin e, bu sözleri bir tehdittir.
Türkiye'de böyle algılanması lazım.
Böyle de algılanması lazım. Siz bu tehdit karşısında bu kişiyi alır, hakkında dava ya da soruşturma açarsınız. Bu konuyu alırlar. Diyelim ki Almanya'da
Türkiye'de ne kadar baskıcı bir yönetim var.
yok, bir gazeteye koyarlar. Derler ki bu Türkler kafayı yemiş.
İşte onu diyorum.
Adamın biri dedi ki ışıkları yanıyor dedi.
Anayasa Mahkemesi'nin ışıkları yanıyor dedi.
Adam hemen niye soruşturma açtılar derler.
Soruşturma açtı.
Birçok şey böyle.
Çünkü onlar için bir şey ifade etmiyor. Şimdi buradan devam edelim. Kemal Bey'in bu açıklamaları işte on beş Temmuz'un öncesinde yapmış olduğu açıklamalar ekranda şu an bizim izleyicilerimiz görebiliyor. Türkiye'de neden sıkıntı yaratıyor? Sen kısmen örnek verdin. bin dokuz yüz doksan üç yılındaki Sivas'ta yakılan otuz üç masum insan üzerinden Türkiye'de nasıl askerin davet edilmesine taş döşenecek ortam hazırlandı. Hemen arkasından, tabii hemen arkasından Başbağlar'da Ona karşılık bu denecek şekilde otuz üç masum vatandaşımız camiden sabah namazından çıkış sonrası nasıl katledildi?
yirmi sekiz Şubat'a gidiyor.
Failleri bulunmasına rağmen telefonlarla nasıl bıraktırıldı? Bilinen bir husus. Yani bilmeyenlere de biz buradan işte Google'a sorup öğrenebilecekleri bir takım ipuçları veriyoruz. Ha, bu arada şunu söyleyeceğim. Bazı olayları spesifik son zamanlarda YouTube'da, Google'da maalesef video kayıtlarına ulaşma imkanımız kalmadı. Ha, bir el bunları şakır şakır temizliyor.
Bir el, bir el temizlik yapıyor.
Çok önemli bazı şeye bakıyorsun. Onu bulmak YouTube'da mümkün olmuyor. Başka servis sağlayıcıların kenarında köşesinde kalmış hususlar. Bu konuda devletin video arşivlerine T R T anlamında, Anadolu Ajansı anlamında büyük işler düşüyor. Bunların video arşivlerini ben sadece YouTube'dan bakmamalıyım. Bu ülkenin video hafızasını, haber hafızasını oluşturan iki devlet kurumunun üzerine önemli bir vazife düştüğüne inanıyorum.
Şöyle anlayın. Şimdi misal Selahattin Demirtaş diyor ki daha biz Abdullah Öcalan'ın heykelini dikeceğiz.
Tabii.
Bunu hepimiz biliyoruz. Yani elimizde de var falan. Ama giriyorsun, aa yok olmuş.
Tabii. Ya da şöyle söyleyeyim. P K K bugün, onların ağzıyla söylüyorum, dört yüz kilometrelik bir hat boyunca alan kontrolüne sahiptir. T C askeri sadece gündüzleri karakolundan çıkar, akşam karakollara sığınıyor diyen H D P'li vekilin o video kayıtlarını ara Allah ara iki saate zor buluyorsun. Bu bir zorluk. Ama bunu benim zorlanmamam lazım. Yani bu milletin hafızasını birilerinin
Çünkü bir el, bir el yarın yapacağı operasyon için bugünden alan mıntıka temizliği yapıyor.
yapıyor. Neyse, konuya geri dönelim. Neden Kemal Bey'in bu açıklamaları biraz önce söylediğim gibi çok ciddiye alınmalı? Şimdi bakın, isimleri sayıyorum. bin dokuz yüz doksan yılındaki faili meçhulleri.
doksan üç.
Hayır, doksan yılının bin dokuz yüz doksan iki bin arasında on yılda on yılda doksanlı yıllarda Türkiye'de neler yaşandı?
doksanlı yıllar.
Uğur Mumcu öldürüldü. Bahriye Üçok öldürüldü. Eşref Bitlis açıklanamayan bir sebeple uçak kazasında öldürüldü. Hrant Dink doksanlı yılların sonunda ama öldürüldü. Rahip Santoro doksanlı yılların dışında öldürüldü. Necip Hablemitoğlu iki binli yılların hemen başı öldürüldü. Çetin Emeç öldürüldü. Abdi İpekçi yetmişli yılların sonu öldürüldü. Bahtiyar Aydın öldürüldü. Ahmet Taner Kışlalı öldürüldü. Muammer Aksoy öldürüldü. Hep doksanlar bunlar. Musa Anter öldürüldü. Gaffar Okkan öldürüldü. Metin Göktepe öldürüldü. Bunun dışında Adnan Ersöz öldürüldü. Hulusi Sayın öldürüldü. Türkiye Cumhuriyeti Devleti eski Başbakanı Nihat Erim öldürüldü.
Daha buraya ekleyebileceğim belki on beş yirmi ismi daha bin dokuz yüz elliyi kıstas alsam ortaya koyabilirim. Şimdi hafızası bu kadar faili meçhuller ile dolu olan bir millete gelip siz faili meçhul siyasi cinayetler olabilir dediğiniz andan itibaren sizin bildiğiniz her türden bilgiyi Türkiye Cumhuriyeti Devleti savcılarıyla ve aynı zamanda da siyaset yaptığınız kitlelere izah borcunuz var. Var mı? Yok. Neden? Çünkü bu izahı yapmadığı takdirde siyasi ahlak anlamında kendisine yönelik geliştirilebilecek bir eleştiri olmadığını biliyor. Ne olacak ki diyor, söylerim, çekilirim kenara. Peki siyasi ahlak? Her konuda siyasi ahlaktan dem vurmayı bilen bir siyasi liderin bu konularla ilgili olarak iddiayı ortaya atıp kenara çekilmesi basite alınacak bir husus değil. Ve ben bu işin sıradan olmadığına inanıyorum. Dolayısıyla Sayın e, Uğur Mumcu'nun e, öldürüldüğü gün dahil olmak üzere bin dokuz yüz doksanlı yıllar inanılmaz bir şekilde bizim hafızamızı bu konuda şey yapıyor. Şimdi bu kadar siyasi cinayet işlenmişken, bu kadar faili meçhul cinayet işlenmişken iki binli yılların başından bu yana ne Rahip Santoro'nun, ne Necip e, Hablemitoğlu'nun, ne de bugün geldiğimiz noktada Hrant Dink'in katilleri bana göre faili meçhul değildir. Niye değildir? Bunların ne olduğu artık çok net bir şekilde ortadadır. Ama bu hükümete ait bir başarı hikayesi son yirmi yıl içerisinde söyleyin deseler belki de o konunun en önemli parametrelerinden bir tanesi de faili meçhul cinayetlere yönelik ortaya koyulmuş olunan çok tedbirli bir hal konusunu gündeme getirebilirim.
Faili meçhullerin olmaması.
Buna rağmen siyasi cinayetlerden dem vurulması Turgay Güler, bin dokuz yüz doksanlı yıllarda titrek hükümetlerle, faili meçhullerle toplumun perdede oynatılan oyuna odaklanması istenirken, hı hı. kuklacının perde gerisinde Türkiye Cumhuriyeti Devleti ile ilgili istediği oyunu sergilemesinin kapısı açılmıştır. Bir daha söylüyorum. bin dokuz yüz doksanlı yıllarda, bu yetmişli yıllar için de geçerlidir. yetmiş sekizin bir Mayıs'ında, yetmiş yedinin bir Mayıs'ında olan olay dahil olmak üzere kuklacının perdenin önünde oynattığı oyuna cambaza bak diyerek millet o oyunu izletilirken kuklacı perdenin gerisinden ülkeyi dizayn etmiştir. Peki aynı kuklacı bu kadar siyasi cinayetlerle ilgili olarak sürekli olarak Kemal Bey'in ağzından da dahil olmak üzere hususları dinlediğimiz halde neden şimdi tekrar perdenin önünde bir oyun oynatıp Uğur Mumcu döneminde olduğu gibi bir siyasi faili meçhulün arkasından Okları farklı noktalara çekip toplumun onunla hemhal olmasını başaramıyor? Çünkü on beş Temmuz sonrasında bu ülkenin güvenlik bürokrasisi başta olmak üzere bu konuları kotardıkları derin gladyo ifrazat edilmiştir. İki, bu konularla ilgili hükümet eden akıl yaklaşık on sekiz yıldan bu yana siyasi istikrar dönemleriyle birlikte ülkede neyin nerede nasıl kotarıldığı konusunda son derece mayalıdır. Peki istenen ne? Güçlendirilmiş parlamenter sistem. Nedir güçlendirilmiş parlamenter sistem? İşte bu şekilde faili meçhullerin sürekli olarak gündemimizde olduğu, hükümetlerin yirmi beş gün, yüz elli gün, altmış iki gün, elli dört gün sürdüğü ki geçen programımızda tabloyla burada ortaya koyduk. O düzene tekrar geri dönüldüğü ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin güçten düşürüldüğü, enerjisini altyapı yatırımlarına, enerjisini efendime söyleyeyim bir takım gelecek projelerine ayıramayan, sürekli titrek hükümetlerle hemhal edilmiş, Dağlıca'dan tutun da bilmem nereye kadar karakolları terör örgütlerince basılan, İsrail'den silahlı silahsız insansız hava aracı için el açan, Amerika Birleşik Devletleri'ne gidip bize predatörleri satar mısınız diye kapılarını çaldığımız, aşındırdığımız, kimsenin bir şey vermediği, karakollar basıldıktan sonra Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin acısını anlıyoruz ve yanındayız diye sahte timsah gözyaşlarının döküldüğü bir Türkiye muratlarıdır Turgay Güler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.